Yedi Uyuyanlar efsanesi yüzyıllardır hem Hristiyanlık hem de İslam dünyasında derin bir anlam taşır. Gelin zaman ve inancın ötesine geçen bu büyüleyici hikayenin gizemli dünyasına birlikte yolculuk yapalım. Hristiyanlıkta bu hikaye dirilişin ve inancın zaferinin sembolü olarak kabul edilir. Yedi genç Decius'un zulmünden kaçarken gösterdikleri cesaret ve Tanrı'ya olan güvenleri sayesinde mucizevi bir şekilde korunmuşlardır. Onların uyanışı Tanrı'nın zaman üzerindeki mutlak egemenliğini ve inananlara sağladığı korumayı vurgular. Bu gençler Hristiyanlar için inanç ve umudun sembolü haline gelmiştir. Yüzyıllar önce Roma İmparatoru Decius'un hüküm sürdüğü dönemde Hristiyanlara yönelik ağır zulümler yaşanıyordu. Efes şehrinde yaşayan yedi genç Hristiyan inancına sıkı sıkıya bağlıydılar ve bu inançları uğruna büyük bir tehlikeyle karşı karşıya kalmışlardı. İmparatorun askerleri Hristiyanları tutuklayıp cezalandırmak için sokak sokak dolaşıyor, herkese korku salıyordu. Bu gençler Decius'un zulmünden kaçmak ve inançlarını koruyabilmek için şehirden kaçmaya karar verdiler. Adlarını bildikleri güvenli bir sığınak yoktu. Tek bildikleri dağların ardında gizlenmiş bir mağaraydı. Bu mağara onların son umuduydu. Gece karanlığında yıldızların altında yola koyuldular. Yoruldukça birbirlerine destek oldular. Korkularını paylaşarak hafiflettiler. Sonunda sabahın ilk ışıklarıyla mağaraya ulaştılar ve oraya sığındılar. Mağarada geçirdikleri ilk günler sürekli bir korku ve belirsizlik içinde geçti. Dualar ettiler, birbirlerine cesaret verdiler. Ancak bir gün Decius'un askerleri mağarayı buldu. Gençlerin saklandığını fark eden askerler mağarayı büyük taşlarla kapatarak onların dışarı çıkmasını engellediler. İçeridekiler artık kaçacak yerleri kalmadığını anlayıp dualarla Allah'a sığındılar ve ondan yardım dilediler. Ve o anda bir mucize gerçekleşti. Allah gençlere derin bir uyku bahşetti. Zaman onlar için durdu. Yıllar yılları kovaladı, asırlar geçti. Roma İmparatorluğu büyük değişimler yaşadı. İmparator Konstantin döneminde Hristiyanlık zulüm gören bir inanç olmaktan çıktı ve imparatorluğun resmi dini haline geldi. Aradan geçen yaklaşık 200 yılın ardından gençler aniden uyandılar. Gözlerini açtıklarında sanki yalnızca bir gece uyumuş gibi hissettiler. İlk başta ne olduğunu anlamadılar. Şehre geri dönmeye karar verdiler. Efes'in sokaklarında yürürken her şeyin değiştiğini fark ettiler. İnsanlar artık Hristiyanlığı özgürce yaşıyor, kiliselerde ibadet ediyordu. Gençler büyük bir şaşkınlık ve hayranlık içinde Tanrı'nın kudretini bir kez daha anladılar. Hikayeleri hızla yayıldı ve onlar dirilişin ve inancın zaferinin sembolü haline geldiler. İslam dünyasında ise Ashab-ı Kehf olarak bilinen bu gençlerin hikayesi Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde yer alır.
Müslüman inancında gençlerin sayısı belirtilmez ancak onların yanında Kıtmir isimli sadık bir köpeğin bulunduğu anlatılır. Zulümden kaçan bu gençler Allah'a olan inançları nedeniyle bir mağaraya sığınır ve Allah'ın rahmetiyle 300 yıl kadar derin bir uykuya dalarlar. Yüzyıllar sonra uyandıklarında dünya çok farklı bir yer haline gelmiştir. Bu olay İslam dünyasında Allah'ın kudretinin ve inançlı kullarını koruyuşunun bir göstergesi olarak kabul edilir. Yedi Uyuyanlar efsanesi zamanın ve mekanın ötesine geçen evrensel bir inanç ve diriliş hikayesidir. Hem Hristiyanlık hem de İslamiyet'te yer alan bu efsane farklı kültürlerde ve dinlerde yankı bulmuş, insanların kalplerine derin izler bırakmıştır. Zulümden kaçan 7 genç inançlarını korumak için bir mağaraya sığındıklarında aslında kendilerini bir mucizenin merkezinde bulmuşlardır. Allah'ın veya Tanrı'nın kudretiyle yüzyıllarca bir uykuya dalmaları ve uyandıklarında bambaşka bir dünyaya uyanmaları iman edenlerin her zaman korunduğuna dair güçlü bir mesaj taşır. Efes'teki Yedi Uyuyanlar Mağarası bu efsanenin somut bir hatırası olarak günümüzde de ziyaretçilerin ilgisini çeker. Tarih boyunca hem Hristiyan hem de Müslüman ziyaretçiler için kutsal bir mekan olarak kabul edilir. Mağarayı ziyaret edenler hikayenin derin manevi anlamını hissederek inanç ve dirilişin gücünü bir kez daha hatırlarlar. Yedi Uyuyanlar hikayesi insanlığa ilham vermeye devam eden güçlü bir efsanedir. İnanç, diriliş ve Allah'ın kudreti gibi evrensel temaları işleyen bu hikaye, zulüm karşısında inancını koruyanların cesareti ve Allah tarafından korundukları mucizevi olayları anlatır. Geçmişte olduğu gibi günümüzde de inanç ve dirilişin sembolü olarak önemli bir yere sahip olan Yedi Uyuyanlar Mağarası, insanların ortak kültürel ve dini mirasın vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu hikaye farklı inanç sistemlerine sahip insanlar arasında bile ortak bir bağ oluşturur. Hristiyanlık ve İslamiyet'te benzer şekilde kabul görmesi hikayenin evrensel bir değer taşıdığını gösterir. İnsanların zor zamanlarda inançlarını korumaları ve Allah tarafından korunduklarına olan güvenleri Yedi Uyuyanlar efsanesinin temel mesajıdır. Bu mesaj nesiller boyunca aktarılmış ve her daim ilham kaynağı olmuştur. Videoyu izlediyseniz lütfen abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yepyeni hikayelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.